Selam arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Saintfour Gölgeleri hikayemizin 1. sezon 8. bölümünü oynayacağız. Hemen başlayalım. Stephanie senin Psidera'nın kim olduğunu öğrenmen için yardım edecek. Bunu da şarja takalım. Şarjımız %4 falan, evet 3 oldu hatta. Evet. Sonradan kapanmasın. Bölüm 8. Geçmişi kurcalarken. Oturma odasında parti için süslemeye yardım ediyordun. Derek ile Bobby süslemelerin olduğu diğer kutuları açıyorlardı. Bay Nixon Kenny'nin Sam'in evinde olmadığını söyledi. Belki adam suçsuz. Suçlu. O değilse kim? Peki Kenny nerede o halde? Babamla konuştum. Gerçi muhtemelen elime bir şey geçmez. Stefan elinde not defteriyle yanınıza geldi. Evet, burada içecekler dursun. Bu arada alkole hayır. Burada da tüm süslemeler bu kadar mı? 2 kutu. Bodrum katında bir tane daha var. Getireyim. Olmaz. Bobby ile ikinize ihtiyacım var. Masa ve sandalyeleri buraya getirmeniz lazım. Ben giderim. Başka biri gidebilir mi acaba? Bu cesaret, bu dikkat veriyor. O yüzden bu diyoruz. Başka kimse yok Sara. Bu işi halletsen çok sevinirim. Peki, gideyim ben. Teşekkür ederim. Tabii. Gidecek başka kimseyi bulamadılar değil mi? <laughs> Bodrum kapısı koridorun sonundaydı. Emin adımlarla ilerliyordun ama merdivenin önünde bir an duraksadın. Ayağın kaydı ve sen siyah yapışkan bir sıvının içine düştün. Reçineye benziyor ama küf kokuyordu. Ah! İçine örümcek ağına düşmüş gibi düştün. Davul sesi geldi. Başta hızlıydı, sonra yavaşladı. Bam bam bam. Ses yaklaşıyordu.
Kutuyu alıp çıkacaksın, hepsi bu. Birkaç saniyemi alır. Paniğe gerek yok. Kapı açıldığında gıcırdama sesi geldi. Su damlıyordu. Boru paslanmıştı ve bağlantı olan yerlerinden su damlıyordu. O gün buraları su bastığına şaşmamalı. Buraları en son ne zaman değiştirdiler? Birkaç eski kutu köşede duruyordu. Eşyaları saklamak için kötü bir yer. Bu kutulardan hangisini almam lazım? Üst kutu, küçük kutu, büyük kutu, alt kutu. Doğru cevap şu alt kutu olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Alt kutu diyelim. İçine baktın. Süslemeler, markerler, renkli kağıt. İhtiyacım olan şey. Su damlıyordu. Pat pat. Etraf çok sessizdi. Koridordaki sesler bile yok oldu. Huzursuz oldun. Kim var burada? Yemin ederim bir gölge gördüm. Sessizlik çok rahatsız ediciydi. Kutuyu alıp çıkışa yönelmiştin ki... Pat! Görünmez bir el kutuyu elinden kaptı. Ah! Yine bir gölge gördün ama gölge anında merdivenin arkasında kayboldu. Sen bunu yapana saldırmak istedin, köşede saklanmak istedin. Bu bir cesaret, bu dikkat veriyor tahmin ettiğiniz gibi. Bu diyelim. Benden ne istiyorsun? Geri geri gidip duvara yaslandın. Yaklaşma. Sinirlerin son derece gergindi. Gölge duvara çıktı. Gırrrr. Korkunç bir hırıltı çıkarıyordu. Böyle mi nefes alıyor? Gölge duvardan geçip merdivene zıpladı. Normal olmayan bir hızla hareket ediyordu. Pat. Kapı kapandı. Gırrr. Yaratık sana doğru ilerledi. Kemikleri yokmuş gibi hareket ediyordu. Ah! Gözlerini yumdun, yüzünü ellerine kapattın. Bacakların birbirine dolandı. Her şey böyle mi bitecek? Gırr. Ah! Bir anda sessizlik oldu. Su damlıyordu. Yukarıdan hiçbir şey olmamış gibi konuşan insanların sesleri geldi. Yavaşça gözlerini açtın. Pat. Ay! Bana neden vurdun? Bayılacak gibiydin. Hafif bir tokadın kimseye zararı olmaz. Gölge yok olmuştu. Kafayı yiyorum ben. Korkudan sesin kısılmıştı. Yukarı çıkalım da ne olduğunu anlatırsın, tamam mı? Tamam. Kimsenin sizi duymasını istemediğin için çatıya çıkmanızı önerdin. Çatıyı nereden biliyorsun? Luke. Partiye Michael'la gidiyorsun. Sana ne? Luke ile arkadaşız. Anlaşıldı. Sana ne yani?
Bodrum'da ne oldu ki hala titriyorsun? Fareyi mi gördün? Boğazın düğümlenmiş gibiydi. Her şeyi anlatmak istiyordun ama olanlar inanılır gibi değildi. Gözlerin doldu. Hey, ne oluyor sana? Hiç, sadece her şey üst üste geldi herhalde. Sakinleşmeye de çalıştıkça daha da fazla titriyordun. İstemeden ağlamaya başladın. Stephanie sana sarıldı. Şşş, her şey güzel olacak. Başını okşuyor, seni teselli ediyordu. Bu seni biraz kendine getirtti. Göz göze geldiniz. Teşekkür edip geri çekilmek, Stephanie'yi öpmek. Hayır tabii ki de öpmeyeceğiz. Geri çekilmek diyelim. Hem kız olduğu için yani. Kız olmasaydı yapardık. Desteğine teşekkür ederim. Yavaşça Stephanie'den uzaklaştın. Her zaman. Yine de belki anlatırsın ne oldu sana. O yüzden sürekli beraberdiniz demek ki. Kendi kıskandın mı? Öyle olsa bile ne var? Öksürüyor. O anlamda değil. Sarah'ın benim yerime Stephanie'yi tercih ettiğini düşünmüştüm. Ağrıma gitmişti. Seni asla başka birine tercih etmezdim. Kaçıncı defa olanların hepsini yine baştan anlatmak zorunda kaldın. Sesin titreyip duruyordu. Olanlar bir macera, olağanüstü bir olay olmaktan çıkmıştı. Artık gerçekten korkuyordun. Anlattıklarından sonra Stephanie uzun süre sustu. Bir şey söyle bari. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Buna inanmak çok zor, anlıyorum. Ne? Yok, olay bu değil. Peki ne? Stephanie'nin yüzü soldu. Sence o yaratık neydi ismi? Pisadera. Evet, sence o mu Candy'yi kaçırdı? Bilmiyorum, düşüncesi bile kulağa manyakça geliyor. Aynı zamanda kendi gözlerimle gördüğüm şeyler onlar. Stephanie ayağa fırlayıp ileri geri yürümeye başladı. Korkmuş görünüyorsun. Korktum zaten. Bana inanıyor musun? Bilmiyorum. Umarım yalan söylüyorsun. Çünkü eğer söylemiyorsan... Ürktü. Biliyor musun, eğer bu Pisadera olayı gerçekse ona dair bilgi bulabiliriz. Daha önce Saintfour'da ikamet edenlerin kaydını tutarlarmış. Kütüphanede ihtiyacınız olan kayıtları bulabiliriz. Bir şey bulabileceğimizi düşünmüyorum. Ben de ama denememiz şart. Bilemiyorum. Çatı kapısı açıldı. Müdür çatıya çıkmayı yasakladı. Burada ne işiniz var? Gidiyoruz zaten. Temizlikçi gözünü ayırmadan çıkmanızı izledi.
Peşimizden mi geliyor? Yok. Beni korkutuyor bu adam. Neden? Biraz aptal, hepsi bu. Babam onunla aynı sınıfta lisede okumuştu. Bu adamın hep böyle tuhaf olduğunu anlatırdı. Mezuniyete çok az kala bir anda okulu bırakıp manastıra kapanmış. Manastıra mı? Rahibeler bu dünyadan değiller ya, yer silmezler. Stephanie saçını düzeltti. Bence aynaya baksan iyi olur. Ne var? Dolabını açıp aynaya çıkardı. Yani herhalde rüzgardan saçlarım darmadağın olmuş. Toplu saç sarışın, toplu saç siyah, dağınık bukleler sarışın, dağınık bukleler kızıl. Kısa kesim. Sarı, kısa kesim siyah. Ben bunu seçmişim ki bu daha hoş gerçekten. Bu diyelim. Böyle daha iyi oldu. Ders sonrası buluşup kütüphaneye gitmek için anlaştınız. Okul girişinde soğuktan titreyerek Stephanie'yi bekliyordun. Çok mu bekledin? Oldukça. Özür dilerim, işim çıktı. Dur tahmin edeyim, Bayan Baker mı? Aynen, pislik. Şehir kütüphanesine doğru yürüdünüz. İçeri girer girmez Stephanie emin adımlarla standın arkasındaki kadına yöneldi. Özür dilerim, bize yardımcı olur musunuz? Buyurun. Saintfour'da uzun süre önce yaşayan birini araştırıyoruz. Ne kadar uzun süre? Yaklaşık olarak 17. 18. yüzyılda. Bakalım. Gelin benimle. Uzun kitap sıraları geçip kapalı bir kapının önünde durdu. Bir dakika. Uzun uzun anahtar aradı. Sonunda kapıyı açıp içeri girdi. İçeriden sesi geldi. Evet, bu değil. Bu da değil, bu da. İşte ihtiyacınız olan bu ve bu. Kütüphaneci elinde bir sürü eski defterle çıktı. Sizi okuma salonuna götürüp elindekileri masaya bıraktı. Lütfen dikkatli kullanın. Kadın uzaklaşınca Stephanie ile ikiniz getirdiklerini incelemeye koyuldunuz. Burada bir sürü isim var. Rastgele mi baksak? Bir sayfa numarası söyle. Peki 115, 235, 461, 1. Şimdi alfabetiğe sıra. Gerçi bu yani etki yok diye hatırlıyorum. 461 diyelim. Mary, Elizabeth, Sarah Jane ve Mary Ann. Ah, şu ikili isimler yok mu? Belki bu bir isim değil de soyad. Deneyelim. Sayfa 1966, 10, 98. Bir saniye arkadaşlar.
98 diyelim. McDonald, Cooper, Parker olmadı. Şimdi şans bize güler belki. 123, 534, 284, 491. Sallayalım bu diyelim. Harrison, Cenk. Burada bir şey yok. Gerçi dur bir. Var mı bir şey? Pisada diye biri var. İspanyol biri mi? Öyle görünüyor. Bak bir. İsmi Eira. Pisada Eira. Pisadera. Stefani'nin yüzü soldu. Senin ise ellerin titredi. Onu bulacağımızı hiç beklemiyordum. Bayan Hill sana şaka yapmış olamaz mı? Ya Pisadera efsanesi falan diye bir şey yoksa? Belki Saintfour'da yaşayan sıradan bir kızdı sadece. Olabilir. Burada onun adresi var. Delilik bu. Pisadera gerçekmiş. Demek ki doğru yoldayız. Bu ne? Stephanie kütüphanecinin sizin için getirdiği kitabı eline aldı. Saintfour'un tarihi. Evet, bakalım ne var burada. Stephanie kitabın başlıklarına hızlıca göz attı. Koloni, savaş vesaire vesaire. Vay, ilginç bilgiler bölümü var bak. Saintfour Lovecraft'ın en sevdiği şehriydi. Yazar ilham peşindeyken buraya sık sık gelirmiş. Ayrıca 10 yıl boyunca bizim kendi Salem cadılarımız da varmış. 20'den fazla genç kız ateşe verilmiş. Ve burada da bu dehşet Salem'den bile uzun sürmüş. Neden kimse bunu bilmiyor? Ayrıca köleliğin kaldırıldığı son şehirlerden biriymiş Saintfour. Geri kafalı şehir. Kitapları kütüphaneciye geri götürdünüz. Dışarı çıkınca bir türlü kurtulamadığın bir endişe sardı içine. Rüzgar çıktı. Havada yaklaşan yağmurun kokusu vardı. Endişe arttı. Kalbin deli gibi çarpmaya başladı. Ne oluyor? Adres neydi? Ne? Ah evet, bir saniye. Kağıdı açtın. Aziz Yusuf. İlk kez böyle bir adres duyuyorum. O zamandan beri sokağın ismi 100 kere değişmiştir. Gerçi Aziz Yusuf Kilisemiz var ya bizim. Oraya hemen şimdi mi gidelim diyorsun? Bilmem. Kendi başına mı gitmek istedin? Yok. Ben senin yerinde olsam bu şehirden defolup giderdim. Dayanamazdım. Yani bana inanıyorsun ha? Belki. Yüzü soldu yine. Sen benden bir şeyler saklıyorsun. Nereden çıkardın? Pisadera konusunda ne zaman açsak yüzün değişiyor. Bu konu herkesi korkutur. Ama herkes her anlattığıma inanmazdı. Ben de bir kez bir şey gördüm. Seni bu Pisadera o hikayen bana o olayı hatırlattı. Bakma sen bana, bunlar hep çocuk travmaları. Ne olmuş? Uzun hikaye ve seninki kadar manyakça. Zamanımız var, kısaca anlat. Zamanımız var diyelim.
Neyse, dedem, annem 13 yaşındayken ölmüştü. Anneannem onu deli gibi seviyormuş ve ölümünü bir türlü kabul edememiş. Başka dünya ile iletişim kurabileceği her yöntemi deniyormuş. Bu olay kızıyla arasını bozmuş. Annem ona deli derdi. Mahvettiği çocukluğu yüzünden ona kırgındı. Beni anneanneme çok nadiren bırakırdı ama bir ara bütün hafta sonunu onda geçirmiştim. Anneannem bana her konuda izin verir, beni şımartırdı. Bana tek bir koridorun sonundaki kilitli odaya bakmamı yasaklamıştı. Ben de bakmazdım zaten o geceye kadar. Pat, pat, pat pat pat. Ha? Aa, ne kadar tatlı çocukken. Anneanne? Pat pat. Stephanie koridora bakıp sesin nereden geldiğini anlamaya çalışıyordu. Anneanne orada mısın? Pat pat pat. Işığın yandığı yere geçti. Kapı aralığına baktı. Ah! Duvarda uzun gölgeler oynuyordu. Anneanne odanın ortasına durup küçük ritüel davuluna vuruyordu. Deli gözlerinde mum ışığı yansıyordu. Gölgelerden biri Stephanie'yi görünce ellerini ona doğru uzattı. Aa! Stephanie? Davul sustu. Mumlar birden söndü. Burada ne işin var? Sana buraya girmeni yasaklamıştım. Yaklaşma bana. Anneanne koridora çıkıp Stephanie'yi kucağına aldı. Tamam canım, sakin ol canım. Seni esas alayım. Orada canavarlar var, orada canavarlar var. Canavar değil onlar tatlım. Onlar insanların kaybolmuş ruhları. İnsanlara hiç benzemiyorlar. Çünkü burası ruhlara göre bir yer değil. Bazıları belli sebeplerden dolayı yaşayanların arasında kalıyor. Zaman içinde görüntüleri değişiyor. Ruhları delilik labirentinin içinde kayboluyor ve kendileri olmaktan çıkıyorlar. Ama ne istiyorlar anneanne? Neden gitmiyorlar? Her birinin kendine göre sebebi var canım. Birçoğu kim olduklarını, ne aradıklarını çoktan unutmuştur. Geçmişin kırıntıları onlarda tuhaf bir hedef şeklini alıyor. Ve onlar da bu hedefin peşini bırakmıyor ama hiçbir zaman o hedefe ulaşamıyorlardı. Anneanne ağlayan Stephanie'ye sarıldı. Onlardan korkmana gerek yok. Onlar sadece birer insan. Ama çok korkunçlar. Korkma, her şey yolunda. Çocukken yaşadığım o dehşet hala aklımda. Öyle bir şey unutamazsın. Anneanne ne oldu peki? Anneanne kocasıyla bağlantı kurabilmiş mi? En son ne zaman konuştunuz?
Bunu soralım. Kısa süre içinde öldü. Bence tam da istediği gibi dedem onu yanına almış. Kendinizi sohbete o kadar kaptırdınız ki parkın derinlerine yürüdüğünüzü fark etmemişsiniz. Etraf çok tenhaydı. Serin oluyor. Gökyüzü gri ve soğuktu. Yine huzursuz oldun. Hızlı hızlı nefes aldığını fark ettiğinde etrafın son derece sessiz olduğunu anladın. Stephanie de durdu kaldı. Ortama karşı konulamaz kaderin gelip çatacağı hissiyatı yayıldı. Duyuyor musun? Neyi? Susup kulak kabarttınız. Duymuyorum. Dinle şimdi. Ua. Ua. Çocuk mu ağlıyor? Ses oradan geliyor sanki. Bir taş yığını gösterdi. Stephanie, bu bizi ilgilendirmez, ona yardım etmemiz lazım. Tabii ki bu. İnsanları anlamıyorum. Nasıl bu kadar acımasız olabilirler? Taş yığınına doğru koştunuz. Ua. Tamam küçüğüm, ağlama. Seni hemen çıkarırız. Üstteki taşları kaldırıp altına derin bir deliğin olduğunu gördünüz. Eski bir madene benziyor burası. Dibinde ne olduğunu görmeye çalıştınız. Ama delik çok derin ve aşırı karanlıktı. Ua! Ne kadar acıklı ağlıyor. Madenden rutubet kokusu geliyordu. Yüzünde soğuk bir hava esintisi hissettin. Onu göremiyorum. Neredesin? Stephanie eğilip karanlıkta çocuğu görmeye çalışıyordu. Biraz daha. Gözlerinin önüne uzun zayıf parmaklar geldi. Dikkat et. Aa! Stephanie! Bir şey onu aşağı çekti. Pat. Aa! Stephanie! Aa, yardım et. Çocuk ağlaması anında kesildi. Madene güneş ışığı vurunca Stephanie'nin bedeninin bir kısmını gördün. Tanrım! Bir bacağı kırılmıştı ve parçalanmış kemiği görünüyordu. Iy. Bacağımı hissetmiyorum. Açık kemik kırığın var. Hareket etme. Yardım çağıracağım. Sakinleşmem lazım. Derin nefes. Bu parkta başka insanlar da vardır. Koşup etrafına bakındın. İşte orada. Bakar mısınız? Ha? Bekleyin lütfen. Yabancı durdu. Ne oldu? Arkadaşım madenin içine düştü. Yardıma ihtiyacı var. Ne madeni? Lütfen, bacağı kırılmış. Ama ne yapabilirim ki? Onu oradan nasıl çıkarabilirim? Benim arama yapmam lazım. Yakınlarda benzin istasyonu ve kafe var. Teşekkür ederim. Benzin istasyonuna gider misiniz? Kafeye gidebilir misiniz? Benzin istasyonuna giderim, kafeye giderim. Fark etmiyor diye biliyorum. Benzin istasyonuna gider misiniz diyelim. Ben mi? Ben arkadaşımın yanında kalmalıyım. Peki, bekleyin.
15 dakika boyunca kimse gelmedi ama kısa süre içinde ambulans sirenlerini duydun. Şükürler olsun. Hastanede oturuyor, endişeden deliriyorsun. Biraz daha bir panik atak geçireceksin. Zar zor nefes alıyorsun. Sakinleşmek için ne yapmam lazım? Taze hava almak, su içmek. Fark etmiyor, su içmek diyelim. Bir yudum soğuk su aldın. Soğuk su seni kendine getirdi. Ben de bir içeyim. Paniğin yavaş yavaş geçti. Stephanie'nin annesiyle babası henüz gelmemişlerdi. Hemşire ne kadar endişeli olduğunu fark edince yanına yaklaştı. Merak etme, durumu stabil. Arkadaşın çok kan kaybetmiş. Ama iyileşecek. Teşekkür ederim. Evine gidebilirsin. Annesiyle babası gelmeden eve gidemem. Onun için yapabileceğin her şeyi yaptın zaten. Bütün bu olanlar gerçek mi? Yoksa bu sadece sonu olmayan korkulu bir rüya mı? Kapılar açıldı ve içeri doktorlar daldı. Sedyeye yeni yeni gelmiş bir hasta vardı. Hemşire onlara koştu. Ayağa kalkıp hastanın kim olduğuna bakacaktın. Ah! Bırakın geçeyim. Hey! Bırakın! Hemşire anlamıştı galiba. Onu tanıyor musun? Evet. Onun ismi Candy. Sedyedeki genç kızı tanıdığı sesi duyunca gözlerini açtı. Ah, Sarah? Evet, benim. O pisliğin dikkatini bir şey dağıttı ve ben kaçtım. Candy'nin gözleri kapandı. Doktorlar etrafında dönmeye başladı. Onu koridorun sonuna götürdüler. Candy. Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.